Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişi ile karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Çekilişimize başlamadan önce herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyoruz efendim. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde... Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişine özel, gördüğünüz gibi makinelerimizde 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Akaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özkan Sancar, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteli İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam, çekilişe başlayabiliriz Neslihan Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce Çılgın Sayısal Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için 90 toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de Joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir, bir de Joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Ek 190 numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. 6 5 4 3 2 veya 1 bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız 105 milyon 338 bin 762 TL. Stüdyomuzda saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve çılgın sayısal loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz elde çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? 48. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online.com adresinden ve milli piyango tv YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 46. Makinemiz Üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Üçüncü şanslı numara... 20 Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 6. Evet makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek. 5. şanslı numara. 47 ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği 6. şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla ve büyük bir heyecanla 6. şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Altıncı şanslı numara 40 Evet şimdi makinemiz Joker numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir. Bir de Joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Ve Joker numara 28. Evet, ilk makinemiz çekilişini tamamladım. Şimdi bir diğer makinemizle devam ediyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi, ek 190 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için 90 adet top. Bu makinemizde de şeffaf tüplerde yerlerini aldı. Herkese yeniden bol şans. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz süperstar numarasını belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Süperstar numarasına doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve makinemizin belirlediği süperstar numarası da belli oldu. 71. Evet, iki makinemiz de çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 6, 20, 40, 46, 47, 48. Joker numara 28 ve süpersar numarası 71. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da çılgın sayısal lotoyla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto, Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecan ortak olmak istiyorsanız, sisalsans.com adresine girip Oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları Milli Piyango Online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya Milli Piyango Online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango. Herkesin şansı.